A scheduled urinalysis or radiation checkup is grounds for immediate.
Lan, lan G-Man. G-Man. Abi. Barney.
Morning, Mister Freeman. Looks like you're running late.
Merhaba. Tren birazcık rötar yaptı da o yüzden. Oh be, sonunda kurtulduk trenden ya. Ah işte Black Mesa ilk günümüz arkadaşlar. Umarım bizi mutlu mesut bir gün bekliyordur. Aha, anasını sikeyim, eğilebiliyormuşum. Ee, eğilmesem, eğilmesem daha iyi olabilir. Vazgeçtim. Merhaba. Aha. Bak bak nasıl uysal adam. Bak görüyorsun değil mi? Bak yaşlı adam nasıl uysal adam. Nasıl kendini sevdiriyor. Tatlı şeysini. Yumruk atsam ne olur adama?
Weren't you supposed to be in the... Excuse me, Gordon. I can't be bothered right. Please, leave me alone until after the experiment.
Pardon. Abi yumruk atmak ne? Yaşlı yaşlı adamı yumruk mu atacağız? Yapmayın etmeyin, gözünüzü seveyim. Buna dokunabilir miyim? Aha ananı sikeyim. Teknolojiye bak. Yuh. Yuh.
Get away from there, Freeman.
Ne?
I'm expecting an important message.
Ya sikeceğim. Her şey dokununca bozulsun. Aslında altındaki düğme var ya.
My God, what are you doing?
Hey, stop that.
Ne? Ne? Ne oldu?
Come on, Gordon.
Ne oldu? Ne yaptım?
Trying to get me into trouble?
Allah Allah, düğmeye basmak da yasak olmuş ya. Merhabalar. Ya bu da kaybolmamak elde değil değil mi? Ben nereye gidecektim abi? Keşke bir cevap verseydin. <laughs> Abi benden ben bu kadar itici miyim gerçekten? Abi ben nereye gidecektim? Tamam anladım tamam. Tamam anladım ben abi tamam. Anladım. Lan adama tuvalette. Adama tuvaletteyken kapıyı açsam ne olur? Hayır. Dur delikten bakacağım, delikten bakacağım. Ben aşağıdan bakabilir miyim? Aa, aa, boyum yetmiyor. Abi nasıl bakacağım? Buna abi bakmanın şeyi var mı? Oğlum alttan bakmam için tamamen eğilmem gerekiyor. Üşendim tamamen eğilmeye. Ananı sikeyim. Ney? Abi. E, ben buraya nasıl geldim hiç fikrim yok. Ama lütfen bana bu kadar yaklaşma. Lütfen. Hayır. Çıkartın beni buradan. Lütfen çıkartın beni. Nasıl çıkacağım?
Bit of a gamble, but we need the extra radiation.
Ne oldu? Ne var? Deney mi yapacağız?
The administrator is very concerned that we get a con-
Yapalım abi. En kötü ne olabilir ki? Daha var mı? Gerçekten tırmanacağız. Hadi. Hadi. Gerçekten. Gerçekten. Geldik mi? Bırakıyorum. Ananı sikeyim.
Gordon, are you not hearing me? Climb up and start the rotors, please.
Abi demesi kolay. Gel kolaysa sen tırman. Daha önce hiç bilmediğimiz elmas türünde bir şey mi? Hemen hemen ittirelim abi. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Look here!
Yaptım hocam. Hocam yaptım. Oldu mu? iki bin yirmi üçe geldik mi?
No!
Süper güç müyüz?
Allah Allah, ne oldu ya? Abi kim tahmin edebilirdi ki kötü bir şey olacağını? Bak yerlere ışınlanmadık. Aa. iki bin üç Türkiye'si böyle bir şey değil değil mi? Lütfen iki bin üç Türkiye'si... Ee, merhabalar. Merhabalar. Bilim adamı abi. Abi nasıl öldün sen? Niye öldün? Dur bir saniye. E, tamam elimi ağzına sokamıyormuşum, vazgeçtim. Ama keşke ölmeseydin. Yalnız onun göbeğini değil de kalbini yapman gerekmiyor mu? Orası göbek ablacım. Neyse, neyse. Black Mesa çalışanlarıymış. Size Matrix hareketi yapayım mı? Bak Matrix hareketi yapacağım size. Bir üstüme atlasın. Bakın şimdi iyi izleyin. Bak. Tamam, Matrix'teki gibi değilmiş gerçek hayatta. Okey. Arkadaşlar hayatta gerçek bir zombi gördüğünüz zaman arkasına böyle gizlice geçin, tamam mı? Ve yavaşça arkasına gizlice geçin. Tamam mı? Yaklaştınız mı böyle? Ondan sonra şu levyeyi alın. Böyle. Ney? Ney? Kendine sıksana. Abi kendime chat gözüküyor. Yok ölmedim arkadaşlar. Ama gerçek hayatta denemeyin bunu. Bu headcrab yaşıyor mu? Artık yaşamıyor. Çok havalıydım, kabul edin. Neyse kolum makinesi en azından çalışıyor hala. Bu bana yeter, teşekkürler. Oh, ananı sikeyim, can verdi. Ver. Tüm kolalı içeceğim, ver bana. Kola ver. Abi, abi dur, kurtaracağım seni. Ama kırılma. Helal olsun be. İşte bilim adamı, Türk bilim adamı. Keşke Türk bilim adamı demeseydim. Öl ölü mü bu headcrab? Hey suda bana deme. Ananı, senin ananı var ya, gel buraya. Gel lan buraya. Amına kodumun evladı seni. Ananı sikeyim. Hayır ben yüzme bilmiyorum. Neyse bir yerde yüzme bilmeme gerek yokmuş zaten. Aa, aa, ya, olabilir. Hop ananı. Hayır. Aa, aa, bir can. Hayır vurma.